Herkese merhaba. Bugün Elegoo'nun yeni reçineli yazıcısı Saturn 4 Ultra'yı inceleyeceğiz. Elegoo özellikle reçineli yazıcılarıyla kendinden fazlaca bahsettiren bir marka. Ben daha önce Saturn 3, Saturn 3 Ultra ve Mars 4 Ultra modellerini kullandım ve memnun kaldım. Özellikle Saturn 3 Ultra'yı herhalde reçineli yazıcı almak isteyen herkese önermişimdir. Kendi reçineleriyle tam uyumlu çalışan, başarılı baskı oranı çok yüksek bir 3 boyutlu yazıcıydı. Bende bıraktığı izler çok iyi olduğu için Saturn 4 Ultra'dan da beklentim büyüktü. Bugün ise Elegoo resmi Türkiye distribütörü 3D Teknomarket sponsorluğunda Saturn 4 Ultra modelini inceleyeceğiz. Videonun başında önemli bir bilgi de paylaşmak istiyorum. Aldığınız Elegoo marka yazıcıların garanti süresini başlatabilmeniz için yapmanız gerekli olan ufak bir işlem var. Bu konuda Elegoo'nun Türkiye'deki tek yetkili distribütörü 3D Teknomarket sizlere daha iyi bir hizmet sunabilmek için kutu üstüne bir hologram koydu. Yazıcınızı aldıktan sonra buradaki kare kodu telefonunuzda okutup gerekli bilgileri doldurarak yazıcınızı sisteme kaydediyor ve garantinizi de aktif hale getirmiş oluyorsunuz. O nedenle kutu üzerinde hologram bulunmayan Elegoo yazıcıları satın almamalısınız. Bu uyarıyı yaptıktan sonra gelelim yazıcının tasarım ve özelliklerine. Saturn 4 Ultra gördüğünüz ilk anda dikkatinizi çekecek bir tasarıma sahip. Artık Elegoo yazıcılarında görmeye alışkın olduğumuz paralel çizgiler haricinde ana gövdede başlayıp UV koruyucu kapakta da devam eden kabartmalar yazıcıya ayrı bir hava katmış. Bu çizgisel tasarım bütünlüğü ekranın çevresinde de devam etmiş. 4 inçlik dokunmatik bu ekranın kullanımı, anlaşılır grafikleri, basit arayüzü ve Türkçe dil desteği sayesinde oldukça kolay. Koruyucu kapağı kaldırdığımızda hazne içinde dikkatimi çeken ilk farklılık yazıcının kamerası oldu. Elegoo'da ilk defa karşımıza çıkan bu entegre kamera ile baskımızı anlık görüntüleyebiliyor veya hızlandırılmış videolar çekebiliyoruz. Ayrıca yapay zeka özelliği sayesinde tabladan bir kalkma veya ayrılma olursa kamera bunu tespit ediyor ve yazıcı baskıyı durduruyor. Baskı için üzeri lazer ile işlenmiş alüminyum bir tabla kullanılmış. Bu tablanın en önemli özelliği yazıcı üzerindeki bir mekanik sensörle beraber seviyelemeyi tam otomatik bir şekilde yapabilmesidir. Artık baskı öncesinde seviyeleme ile ilgili hiçbir şey yapmamız gerekmiyor. Sensörün tek görevi bu da değil. Haznedeki reçine baskı için yetersiz seviyeye düşerse bunu algılayabiliyor veya hazne içinde bir kalıntı olursa uyarı vererek LCD ekrana bir zarar gelmesini önleyebiliyor. Tabla hareketini bir vidalı trapez mil ve iki doğrusal ray üzerinde gerçekleştiriyor. Baskı alanında ise Saturn 3 Ultra'ya göre biraz küçülme var. 4 Ultra'nın baskı alanının eni ve derinliği 218.88 mm'ye 122.88 mm, yüksekliği ise 220 mm. Yazıcıda geniş bir reçine haznesi var ve bu haznede PFA film kullanılmış. PFA standart FEP filmlere göre baskıya daha az direnç gösteriyor. Bu nedenle hem baskı başarısının artması hem de hızlı baskı almak için uygun. Yazıcının en önemli yeniliklerinden biri de yine bu noktada. Elegoo burada cesaret isteyen bir sistemle reçine haznesini hareketlendirdi. Artık her katmanda reçine haznesi öne doğru eğiliyor ve bu sayede baskı PFA filmden daha kolay ayrılıyor ve hızlı baskı almayı kolaylaştırıyor. Haznenin altında 12K çözünürlüğe sahip bir mono LCD ekran bulunuyor. Bu ekran sayesinde XY ekseninde 19'a 24 mikron hassasiyetinde baskılar alabiliyoruz. Yazıcıda kablosuz bağlantı özelliği bulunuyor. Bu özellik sayesinde dilimlediğimiz modelleri yazıcınıza gönderebiliyor ve az önce söylediğim akıllı kamera sayesinde baskımızı canlı olarak da izleyebiliyorsunuz. Tüm bu özellikleriyle beraber Saturn 4 Ultra hızlı bir reçineli yazıcıdır. Elegoo Rapid Reçine ile 200 mikron katman kalitesinde 150 mm saat hıza kadar ulaşabilir. Saturn 4 Ultra'nın yenilikçi ve dikkat çeken birçok özelliği var. Ben de tanıtıldığı zamandan beri merak ettiğim bu yazıcıyı birçok farklı malzemeyle test ettim. Şimdi gelin aldığım bu baskılarla incelemeye devam edelim. Elegoo'nun standart test modeli bir satranç taşıdır. Gördüğünüz bu kale üzerinde sadece modelin ismi değişir. Üzerinde pek detay bulunmasa da gayet başarılı bir baskı. İnce yazılar keskin ve net çıkmış. Herhangi bir baskı hatası da görünmüyor. Bir satranç taşıyla başlayınca aynı şekilde devam ettim. Ancak bu seferki baskılar epey detaylı. Taşların bir konsepti olduğu için şimdi hangi taş neyi simgeliyordu hatırlamıyorum. Ama şu anda önemli olan zaten bu değil. Bu modelleri STL Flix'ten indirdim. Eğer hoşunuza gittiyse siz de üyelik alıp böyle ilginç satranç takımları yapabilirsiniz. Az önceki ilk model de bu modellerde Elegoo 8K reçine ile basıldı. 8K yüksek çözünürlüklü ekrana sahip yazıcılar için geliştirilen ve model üzerindeki detayları çok net gösteren bir reçinedir. Bu modeller üzerinde de gördüğünüz gibi çok fazla detay vardı.
O nedenle 8K reçineyi tercih ettim. Tüm taşları aynı anda bastım ve en ufak bir baskı sorunuyla karşılaşmadım. Saturn 3'ten de alıştığım gibi kendi reçinesi ve standart baskı ayarlarıyla beklediğim gibi güzel modeller elde ettim. Elegoo'nun merak ettiğim reçinelerinden bir tanesi bitki bazlı olan reçineydi. Bu reçinenin üretiminde soya fasulyesinden faydalanıyorlar. Bu formül sayesinde çevre dostu, az koku yapan, hızlı kürlenen ve temizlenmesi kolay bir reçine elde etmişler. Bitki bazlı reçinede gördüğünüz bu 4 modelin baskısını aldım. Fark edeceğiniz üzere 2 adedi aynı satranç takımının parçaları. Aynı modeli basmamın sebebi acaba 8K reçineye göre bir dezavantajı olacak mı onu görmekti. İlk başta çok fark var sanıyorsunuz ama 8K reçine renginden dolayı biraz yanıltıcı oluyor. Aslında bu modeller üzerindeki tüm detaylar aynı seviyede. Fakat koyu renkte bunları çok daha iyi görebiliyoruz. Diğer iki baskıdan biri biraz sonra göreceğimiz figürün tabanı. Hiçbir baskı hatası yok. 50 mikron yani 0.05 mm katman kalitesinde aldığım bu baskıda katman izleri de görünmüyor. Bu reçine ile aldığım son baskı ise benim için işlevsel bir parçaydı. FDM yazıcımın filament değişimi esnasında atık filamentleri içine atacağı bir kutu yaptım. Ekstra bir aparat gerektirmeden direkt olarak yazıcıya takılabilen bir model. Baskı kalitesi yine oldukça başarılı. Katman izleri de önceki modellerde olduğu gibi hiç belli olmuyor. Bu reçineyi sevdim. Dedikleri gibi kokusu azmış. Özellikle ev kullanıcılarının en fazla rahatsız olduğu konulardan bir tanesi reçine kokusudur. Eğer bir şans verirseniz siz de benim gibi bu reçineyi beğenebilirsiniz. Koku sıfır değil ancak 8K ya da standart reçineye göre çok daha az. Ama bu reçine bitki bazlı, kokusu da azmış diye düşünüp güvenlik önlemlerinizi sakın aksatmayın. İşlem esnasında mutlaka en az N95 maske, hatta mümkünse yarım yüz maske takın ve koruyucu eldiven kullanın ve mutlaka baskı aldığınız ortamı iyi bir şekilde havalandırın. Bu söylediğim önlemler sağlığınız için çok önemlidir. Geçelim hızlı yazıcılar için üretilen Rapid reçine ile yaptığım teste. Elegoo tüm reçineleri için yazıcılarına uygun baskı ayarlarını bizlerle paylaşıyor. Sadece yeni çıkan modellerde bazı veriler geç eklenebiliyor. Ben videoyu çektiğim sürede henüz Rapid reçine ayarları Saturn 4 Ultra için eklenmemişti. Ben de çok fazla riske girmeden Saturn 3 Ultra'daki ayarları baz alarak bu baskıyı aldım. Normalde bu model 200 mikron katman kalitesinde 1 saatte basılabilir. Ben ise 100 mikron kalitesinde 3 saatte bu baskıyı aldım. Dediğim gibi parametreleri bizimle paylaşınca hız konusunda daha agresif testler de yapılabilir. Az önceki satranç takımının 4 saatte baskısı alındığını düşünürsek aslında bu boydaki bir figür baskısının 3 saatte alınmış olması oldukça hızlı. Ancak ben hem hızdan hem de bu hızdaki baskı Kalitesinden çok memnun kaldım. Koku konusunda bitki bazlı reçineyi ne kadar beğendiysem Rapid reçineyi o kadar beğenmedim diyebilirim. Keskin ve ağır bir kokusu var. O nedenle bütün reçine kullanımlarında olduğu gibi özellikle Rapid reçineyi kullanırken ortamı mutlaka havalandırmanız gerekecektir. Ve son testleri ABS Like reçine ile yaptım. ABS Like reçine ile esnekliğe ve darbe dayanımına ihtiyaç duyduğunuz sağlam ürünler yapabilirsiniz. Bu özellikleri sayesinde ABS Like reçineyi endüstriyel tipte birçok parçanın üretiminde kullanabilirsiniz. İki parça üzerinde size esnekliğini göstermek istiyorum. İkisi de farklı amaçla kullanılan sıkıştırma aparatları. Esnekliğinden ve sağlamlığından faydalanarak direkt işlevsel olarak kullanılabilir. Baskı kalitesi olarak ise diğer model reçinelerinden bir farkı yok. Sonuçlar oldukça başarılı. Bir diğer örnek baskı ise yine direkt kullanılabilecek işlevsel bir ürün. Bu gördüğünüz daire testerenin toz emiş çıkışına takılabilecek bir parça. Burada esneklik çok önemli olmasa da sağlamlık şart. Çünkü standart model reçineleri bu gibi aparatların kullanımı için pek uygun değildir. Çünkü kırılgandır. Yüzey kalitesinde ise yine söylenecek olumsuz bir şey yok. Diğer test baskılarımda olduğu gibi kusursuz bir sonuç ortaya çıktı. Hazır böyle 4 farklı reçine ile çalışmışken size reçineler hakkındaki tecrübelerimi de aktarayım. Baskı almak ve başarılı sonuç elde etmek hepsinde kolaydı. Standart baskı ayarlarına uyarak %100 başarı ile tüm baskılarımı tamamladım. Tabladan ayrılma ya da modelin PFA filmde kalması gibi olaylar yaşamadım. Koku ve desteklerin temizlenmesi açısından da bir sıralama yapayım. En düşük koku bitkisel bazlı reçinede. 8K reçinenin kokusu ortalama bir seviyedeyken Rapid ve ABS Like reçinenin kokusu rahatsız ediciydi. Yine destekleri temizlemek de bitki bazlı reçinede daha kolaydı. Bu konuda ardından Rapid reçine geliyor. Daha sonra 8K ve en zor destekleri temizlediğim ise ABS Like reçineydi. Peki Saturn 4 Ultra'ya gelecek olursak, yani çok iyi makina. Yani Saturn 3 Ultra o fiyat segmentinde o zaman benim kullandığım en iyi makinaydı. Şu anda aynı şeyi Saturn 4 Ultra için söyleyebilirim. Cesaret isteyen yenilikleri hakikaten takdir ediyorum. Öne doğru hareket eden hazne kafamda bir soru işaretiydi. Acaba bu hareket yazıcıyı yavaşlatır mı veya katman izleri oluşmasına neden olur mu diye. En ufak bir dezavantajı olmadığı gibi modelin PFA filmden daha kolay ayrılmasını sağladı. Hatta bence bu hareketin çok önemli bir katkısı daha var. Elegoo da bundan hiç bahsetmemiş. Bu işlem esnasında aslında reçine de karışıyor. Bu da hem haznedeki reçinenin homojenliğinin hem de reçine sıcaklığının her noktada sabit kalmasına yardımcı oluyor. PFA film hızlı baskılar için ideal, ancak bazen ACF filmlerde olduğu gibi modelin üst kısımlarında noktasal boşluklar oluşabiliyor. Her zaman değil, çok büyük bir problem de değil ama bilginiz olsun. Yenilikleri ne kadar güzel derken beni üzen iki nokta da oldu. Bunlardan bir tanesini zaten yazıcı bana gelmeden önce de biliyordum. Saturn 4 Ultra'nın Saturn 3 Ultra'ya göre baskı yüksekliği 4 cm daha küçük. Muhtemelen bu otomatik tabla seviyelemeyi ve hareketli reçine haznesini yapabilmek için baskı boyutundan biraz feragat etmeleri gerekti. Keşke en azından baskı boyutu aynı kalabilseydi. İkincisi ise Saturn 3 Ultra ile beraber standart olarak gelen hava filtresinin Saturn 4 Ultra ile beraber gelmemesi. Belki bu karbon filtre yazıcının içine entegre edilmiş olsaydı reçine kokusundan bu kadar şikayet etmeyebilirdim. Kablosuz bağlantı özelliği güzel. Her ne kadar Elegoo şu Wi-Fi anteninden bir türlü vazgeçemiyor olsa da Chitubox ile tam uyumlu bir şekilde çalışıyor. Dosya göndermek, baskıyı başlatmak, takip etmek çok kolay. Bu takibin en önemli noktası olan kamerayı da beğendim. Çözünürlüğü iyi seviyede. Gerek canlı izlerken gerekse hızlandırılmış videolar için yeterli oluyor. Bu fiyat aralığında entegre kamerası olan kullandığım ilk reçineli yazıcıydı ve beni memnun etti. Tabla seviyeleme sistemi de gayet güzel. Alışık olmadığım için yazıcıyı açtıktan sonra tabla seviyelemesiyle ilgili mutlaka bir şeyler yapmam gerekiyor gibi düşündüm. Ancak hiçbir şey yok. Modelinizi dilimleyin, reçineyi dökün ve baskıyı başlatın. Sadece bu kadar. Baskılarımda da seviyeleme ile ilgili en ufak bir problemle karşılaşmadım. Baskı kalitesini ise hep beraber gördük. Bence sonuçlar çok iyi. Baskı kalitesi açısından Saturn 3 Ultra'dan farklı olduğunu düşünmüyorum. Bence eşdeğer kalitede baskılar alınır. Ancak Saturn 4 Ultra yeni özellikleriyle bunun çok daha rahat olmasını sağlar. Hani bir söz vardır ya, biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu diye. En azından Elegoo'nun son çıkarttığı iki model için bunu söyleyebiliriz. Mükemmel bir yazıcı değil, eksi gördüğüm noktaları da sizinle paylaştım. Ama mükemmel olmaya çok yaklaştığını da söyleyebiliriz. Eğer siz de bir tane almak isterseniz Elegoo Türkiye distribütörü 3D Teknomarket üzerinden güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Ürün linkini açıklama kısmına ekliyorum. Ben Saturn 4 Ultra'yı beğendim. Peki siz bu videoyu ve yazıcıyı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.